Cemal arıyor.
Peki.
Evet.
Alo Haydar. Ateş aradı. Size bir haber vermem gerekiyor.
Neyi haber vermeni istedi Ateş Efendi?
Mercan. Mercan vurulmuş.
Ne? Nasıl? Ne, kim vurmuş? Nerede şimdi?
Hastanede, ben de onların yanına geçiyorum şimdi.
Kim vurulmuş Haydar?
Tamam geliyorum ben.
Haydar kim vurulmuş?
Mercan.
Öldü mü? Öldü mü? Haydar cevap versene!